Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza da hoş geldiniz, evime de hoş geldiniz, kalbime de, gönlüme de kıymetli bacılarım, kardeşlerim, gönlü güzel bacılarım. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun bacılarım, kardeşlerim.
Ha.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese.
Nasılsınız canlar?
Özlem bacınıza soracak olursanız bugün günlerden değil mi ki dediğim gibi cuma. Bugün 23 Nisan bayramlarıydı. Öğlen sonra biz bayrama gittik. Ayşe, ben, Adive yenge. Burada servis geldi. Şu mahalleye çocuk getirdi. Biz de servise diye bindik. Ayşe pişirdi.
Anne gelinimi yürütmeyeyim diye servis tuttum.
Otobüs tuttum gelinimi yürütme diye. <laughs> Ayşe gelinimi kızımı yürütmem diye otobüs tuttum. Hadi yenge bayıldı gidene kadar. Abu diyor servise bindik diyor. Biz gezdik valla.
He anne.
12.30'da diye çıktık 1.30'a kadar mahalle mahalle Alayurt'a gittik, Çiğdemli'ye gittik, iyi.
Anne.
Kızılkaya tarafına gittik. Tamam annem.
Bunu da
Gezdik de gezdik. Ondan sonra da bayrama gittik. Yarın normalde 23 Nisan yarınıydı. Cumartesi günü olduğu için bugün yapıldı. Bugün 1.30'da mı ne başladı? Eşim de işi erken bitirdi. Onlar da oradan geldi. Onu da yarın şöyle ara ara çektim. Müziklerini kısabilirse eşim kıstıracağım. Onlar da yarın atacağım bacılarım, kardeşlerim. Da bayrama da var aşağı yukarı bir hafta 9-10 gün var. Esra da çocuk işte ya. Anne bayramlık, anne bayramlık. Eşimin de işi vardı Aksaray'da. Biz de Aksaray'a diye gittik. Bir bayram alışverişi yaptık. Bacılarım, kardeşlerim. Dün de Perşembe pazarıydı. Ben dün Perşembe pazarına da gittim ama yani alışveriş yapmaya gitmedim. Esra'ya diye kıyafet bakmaya diye gittik. Ne kıyafeti? 23 Nisan'da giyilecek. İşte şu. Ondan sonra kırmızı etek, beyaz kilotlu çorap. Ondan sonra toka aldık. Şu kırmızı toka. Onları ne işitmek için gittik. Orada ben ne zepsi aldım, ne meyve aldım. Eşim de dedi Cuma günü de Aksaray'a gideceğim. O zaman dedi sizi de götüreyim. Bayram kolonyanızıydı, şekerinizdiydi, lokumunuzuydu, çayınızıydı, kahvaltılığınızıydı alın dedi. Yani kahvaltılığımızın ne de şey kalmadıydı düzeni. Bir de oruç tutuyor Ayşe'yle ikimiz. Onun için de biz bir bomba yani hem bayram alışverişi yaptık hem kahvaltılığını aldık. Bir cuma pazarına gittik Aksaray'da. Aksaray'da cuma pazarına gittiğimde ben çekmedim. Onu da eşimin kanalında izleyebilirsiniz. Esra fıstığım da işte yanımda. Hadi sen de konuş bir.
Haydi utanma mı? Utanma kızım.
Birden utandı çocuk.
Utanma.
Anne sen onlara göster.
Tamam konuş da göstereyim.
Sen gösterirken o konuş kendi hazır
Haydi.
Benim ablalarım, ne yapıyorsunuz?
sen.
Nasılsınız? İyi misiniz? Annemin kanalına
Hızlı hızlı konuş ama.
abone olun, destek olun. Babamın kanalına abone olun, destek olun.
Bir selam ver, selam aleyküm de hoş geldiniz kanalımıza de. Oruçlarınız kabul olsun de. De bakayım.
Çocuk böyle.
Efendim.
Seviyor musun onları? Ne kadar seviyorsun göster bakayım. Hepsine bir öpücük at bakayım. Abilerim, ablalarım hepinize öpücük atıyorum size de.
Hepinize öpücük yapıyorum.
Kime kime atıyorsun bakayım. Şu yanına bak da şöyle.
Mukadder anneme.
Hadi tek tek söyle, usul usul söyle.
Mukadder anneme.
Tamam konuş öyle mukadder anneye de hadi konuş.
Mukadder annemle ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Hacı dedeni sor.
Fatma.
Hacı dedeni de sor.
Hadi dede sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Ellerinizden öperim de.
Ellerinizden öperim.
Öpücük at onlara. Kızım ben böyle etmeme şey yok. Konuş işte. Hadi başka kime şey yok söyle.
Fatma anne ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Oruçlarınız kabul olsun herkese.
Ondan sonra Özlem İlknur Çavdar ablamdı. Nasılsın, iyi misin? Hepsine de. Ben de bakayım.
Anne ben
Tam bir diye de. Tamam Özlem ablamdı.
Özlem abla ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Senin de tuttuğun oruçlar kabul olsun.
Ha, Ceren ablam hadi. Hadi de kızım.
Utanıyorum.
Tamam hadi ona görmüyor ki seni. Telefon hadi görmüyorlar onlar hadi. Ceren ablan hadi. Kübra ablan hadi. Ceren ablan hadi.
Anne ben onları sonra derim.
Safiye.
Hadi de hepsine tamam hadi o zaman şey de hepsine şey. Tek tek adlarını de şöyle öpücük at onlara.
Anne ben olacağım.
Tamam ben diyeyim sen şey Ceren ablan hadi.
Ceren abla buradan herkese selam olsun.
Ha Safiye teyzeme.
Safiye teyze sana da selam olsun.
Kübra teyzeme.
Fatma abla sana da selam olsun.
Özlem ablana.
Özlem abla sana da Çağdarım.
Çavdarım de bakayım ona. Ha Hilal Dursun teyzene.
Hilal Dursun teyze sana da selam olsun.
İnsaf Ersekmen teyzene.
İnsan <laughs> ne?
İnsaf Ersekmen.
İnsan eksik yapma sana da ay selam olsun.
Ha, selam olsun de. Hilal Dursun teyzene.
Hilal Dursun abla sana da selam olsun.
Yasemin Güneş teyzene.
Yasemin Güneş abla sana da selam olsun.
Ondan sonra ben de unuttum. Başka kime de Ayşe? Ne unuturum.
Kimdi? Ceren abla.
Ha, Gülsayım teyzene.
Nuriye Ulusu.
Ha.
Kim?
Gülsayım teyzene.
Gülsen.
E.
Gülsen abla sana da selam olsun.
Ha. Nuriye Uluslu.
Ne?
Nuriye Uluslu.
Nuriye Ulusu abla sana da selam olsun.
Asiye Özkan.
Na Asiye Özkan teyzene.
Asiye Özkan abla sana da selam olsun.
Nazire
Teyzedi.
Teyze.
Salihoğlu.
Nazire Salihli teyzene.
Nazlı Salihli teyze sana da selam olsun.
Rahibe Koparan teyzene.
<laughs> Ağzım ağrıdı.
Tamam haydi az daha bitti, senden az kaldı.
Ne?
Rahime Koparan teyzene.
Rahime Koparan teyze sana selam olsun.
Ha, başka kime de Ayşe, bir de unuttuğumuz var mı?
Anne o kadar çok takipçi var ki.
Yok hani bizim konuştuğumuz, yani iyice yakından tanıdığımız.
Akşama kadar sayarım.
Şöyle bir düşündüm. Şey dur.
Asiye Özkan.
Hatıra Özbilgi.
Ha, Hatıra Özbilgin teyzene.
Söyledik ya.
Ha?
Hayır söylemedik.
Ha neydi?
Ha, Üç Can teyzene.
Hatıra Özbilgi.
Üç ne ya anam?
Üç Can.
Üç tane teyze sana da selam olsun.
Kız annesi teyzene.
Üç kıza ne?
Kız annesi.
Kız anne sana da selam olsun.
Ha, herkese yani aklımızda, fikrimizde unuttuğumuz her şey var bir de. Neydi? Ayşe S'yle başlıyordu. Sevda Ünü verdi mi? Ün verdi mi?
Sevda Ünver.
Ha, Sevda Ün verdi teyzene de.
Ben onu çok seviyorum.
Ha.
Sevda Önder'de teyze de sana da selam olsun.
Herkese selam olsun. Aklımızda yani unuttuğumuz olursa kusurumuza bakmam. Yani özür dilerim, unuttuğumuz da olabilir. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Selam olsun herkese. Allah razı olsun sizlerden, elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Kurban olduğum Allah şu hayırlı mübarek günde ne muradınız varsa, ne arzunuz varsa onu versin.
Ne oluyorsun orada? Aman Esra şu an ne oldu?
Esra buraya oturdu. Dur bakalım. Bayramlığını gösterecek.
Hayır ben götüremeyeceğim sen.
Dur. Esra'ya bir şey aldık bacılarım. Esra ne istiyor? Teyzeleri ben size bir diyeyim de bu gülüm. Topuklu ayakkabı istiyormuş. Şöyle topuğu alacağımış. Bunun için kaç kere kuyusu zor gönlünü ittik orada.
Ya anne ben bunu giymem, bu çok kötü.
Şöyle bir sandal al. Vallahi güzel.
Esra sen topuklu ayakkabı giyemem kızım, düşerim. Ayağını kırar.
34 numara şöyle bir sandal aldık Esra'ya.
Elimi kırdım, ayağım da kırıyor.
Ondan sonra Esra'ya şöyle bir elbise aldık bacılarım.
Kahvere gidiyor. Ben keşke moru
Şöyle.
Gri.
alsaydık.
Görünüyor mu Ayşe?
Evet.
Evet.
Şöyle bir elbise aldık Esra'ya.
Çantası da var.
Çantası da var. Bu Esra'nın bayramlığı, abileri, ablaları, teyzeleri.
Ama çantası yok.
Bizim buranın penceresi açık mı?
Açık baba.
Böyle
Bu Esra'nın elbisesi. Şöyle bir diğer göstereyim size yakından.
rüzgar geliyor.
Anne ver. Şuna koyalım.
Şunun için diğerlerde bu yine öce almış. <laughs> Çorap. Ayşe'yle Esra'ya çorap aldık. İkişer üçer çorap aldık. Tabi de Esra şey almış.
Asadan.
Bu aseton almış tabi de Esra.
Anne ona göre de şunları çıkartayım, gözünü seveyim.
<laughs> Öce almış. Aseton almış. <laughs> Esra kendine. Şunlar Esra'nın çorabı. 3 Ayşe'nin çorabı. 3 tane de Esra'nın.
Anne biz daha şey aldık.
Ondan sonra tamam ses kız bilmem ses kız.
Ne? Anne.
Neyse.
Acaba diyecek vallahi. <laughs> Onlar dinmez.
Sürme aldı.
Kız bilir mi sürme ne aldık diye. Sen Zera'dan özüne sürme diyorum.
Çek onu yenge. Esra şu poşeti şu tarafa at yenge.
Şunu.
Annem içine koysun sandalını.
3 Esra'ya çorap, 3 Ayşe'ye çorap, 2 tane Yaşar'a topuk çorabı.
Şunu da koy. Yenge çıkıyor.
Senin ayağında <laughs> çoraptan da asker kaçmış.
Hani ya bu?
Öbüründen miydi, bundan mıydı? Tamam hadi çek.
Onu o yeni çorabına çamaşır suyuna basmışsın baba.
Şunun öbüründe herhalde.
Öyle mi?
He.
Geçen de Fulyama diye aldım oraya giderken tunik. O zaman Ayşe'ye diye alma dedim. Yani elimde haçlığım darıdı. Fulya'ya diye al dedim. Bir tunik, 3 çorap, bir yazma. Onda Ayşe'ye aldık şöyle bir tunik, bir yazma, 3 çorap da buna.
Çıkmıyor.
Ona ne alındıysa bunadan aynısı. Yazmalar da şunun içinde herhal. Çoraplarıyla yazması da orada. Bunlar işte Esra'yla Ayşe'nin. Fulya'nınkinde geçen götürdüm giderken. Ne aldık biz bacılarım? Size şöyle göstereyim. Eşim sütü içiyor.
Süt içerim.
Ben kaç tane süt aldım?
Biz süt aldık. 2 tane süt aldık.
Şimdi.
Ondan sonra şöyle bir petibör bisküvi aldık.
Hadi böyle.
Petibör mü adına diyeyim bu? He?
Petibör.
Petibör mü ne bileyim ben işte.
Hadi.
Şöyle bir bulgurluk aldık.
Hadi.
Bulgur. Ben burada torbalarından diye alacaktım. Ayşe de dedi ki anne dedi evimizde dedi 2-3 paket var dedi. Bir paket diye alsak dedi bize dedi bir sürü gider dedi. Böyle bir paket bulgur aldım bacılarım. Ama bir paket demiştim bir diye çıktı bak hele.
İki paket.
2 paket bulgur almıştık. Bir de şöyle şey aldım bacılarım, onu da size göstereyim. Biz şöyle alıyoruz bunu. Ayşe bunu annesi yine gittiydi. Yani bu ta geçenki gittiğimde aldığımda diye Ayşe yoğurdu gelince diyor ki bana dememişti.
Aldığında ben yoktum.
Kendi kendine dedi, sonra bana sordu.
Ama kavanoza çekmişsin. Pakette görsem belki şimdi.
Anne diyor bu diyor şehriyeyle diyor bulguru diyor kattın mı diyor. Ben de yok dedim, bu hazır satılıyormuş şöyle. O da beni kattı, kavanoza koydu sanarım. Bu böyle hazır bacılarım, şehriyeyle bulgur. Bir tane mi aldık, bir tane mi aldık Ayşe?
Bilmiyorum.
İki mi bir mi bilmiyorum anne aldıydım öyle.
Şu salam, şu yağ ben zaten hiç sevmem hiç.
Yenge çık.
Kız oldum, gelin oldum, çocuk oldum. Ben hiç ağzıma almam, hiç sevmem ben yağı.
Ülkerim işte kardeş.
Şöyle bir koyu yoğurdu aldık bacılarım, şu koyu yoğurdu.
Anne onu gidip poşetin üstüne.
Tamam, bu koyu yoğurdu al kızım bunu sen öylece gidin. Poşetini de yitirdim, şu mu ki?
Yo yo şu.
Şu.
Evet.
Al kızım.
Bu koyu yoğurt, iyi oluyor koyu yoğurdu. Ayağım uyuştu, kusura bakmayın bacılarım, bacılarım. Şöyle ayağımı da uzatayım. Ondan sonra neydi? Şurada alan ne ya? Şu da süt. 3 tane süt aldık. Ne derseniz 4 mü?
3 mü 4'tü?
Tekilir de ya.
Çekilir.
Babam şey içiyorum dedi ya çok aldım.
Başka var mı bir poşet?
Ha o da öbür poşette kız. O ne?
Bak bu başka da sen suyu bir tane. İşte ya bir diğer buradan çıktı. Şehriyeyle karışık bulgur.
Şunlar ne?
Esra meyve suyu aldı ya. Süt, kakaolu süt mü?
Süt diyor ama bunlar değil.
Şu da beyaz peynir.
Esra bu ne?
Kahvaltılık bunlar bacılarım. Sen zeytin aldın mı?
Aldım kız.
Ya bugün.
Esra şundan içeyim mi kız?
Evet. Bugün ben size ya.
Neymiş ya?
Al zeytinle.
Ha şöyle 1 kilo zeytin aldık. Yani kahvaltılık bir Ramazan başladığında diye aldıydık yani böyle alışveriş yaptıydık. Ramazan'a şey gerek Yani eli kulağındaydı.
Gel şuna şöyle kaldı.
Hepsi de bitmek üzereydi. Hani böyle biraz bir şeyler aldık bu bacılarım. Yani alınacak dört baş baş diyemedim de baş nokta soğuk. Yeniyor, yiyor. Şu da bayram şekerlerimiz bacılarım. Şöyle göstereyim bayram şekerimizi de. Adım diyemem Ayşe ne? Şunu Ülker şu ne?
Kent.
Şöyle damla sakızlı bir şeker aldık. Ondan sonra Ülker Kent miymiş adını da bilemem. Bir de şöyle şeker aldık. Hepsinden yani birer avuç tarttırdık. 1,5 kilo mu geldi bu?
1,5 kilo.
Ha, 1,5 kilo. Bir de şöyle paketinden aldık bacılarım. Bu bizim alışverişimiz yani bayram alışverişimiz, kahvaltılığımız. Çocuklar sevinsin.
Anne.
Fulya kızımınkini aldım. Bu onda Ayşe kızımı aldım. Esila kızımı aldım. Üçünü de mahrum bırakmadım. Şu petibör bisküviyle şunu da benim canım istedi. Ben aldım bacılarım.
Şimdi gelemem.
İyi gün.
Şöyle kıstırma mı diyorlar buna sen?
Gel be. Şey, şöyle
Kolay gelsin oğlum.
Süt içiyorum.
gidelim.
Süt içiyorum dedi.
Gel şöyle gidelim.
Şöyle bir de lokum aldık bacılarım. Yani bayramda gelen giden olur diye. Yani bunlar alınacak bayram. Bayram geliyor alacağım. Alıyor da. Eşim kendine bir süzme yoğurt aldı. Bacılarım eşim yani bir hafta 10 gündür gayrı. Şekeri çok kötü olduğundan yani yüksek sınırı aştığından dolayı eşim pek yani önceki gibi yemiyor. Perizine bu sefer yani %100 dikkat ediyor. Yani mecbur edecek. Kendine yapıyor yani yiyince şekeri yükselince ha bizi üzüyor. Kendi hasta oluyor. Onun için o yemeklerden gayrı uzak duruyor. O hamuru da ekmeği de yani simidi de çöreği de böreği de tatlıydı onları yemiyor.
Ekmeği bile kestim ya.
Süt, beyaz peynir, kaşar peynir, yeşillik, yumurta haşlaması, yoğurt.
Süzme yoğurdu aldı. Onu yiyecek. Ondan sonra bol bol eşime de şey aldık.
Yeşillik.
Yeşillik şu maydanoz aldık.
He.
Ondan sonra tamam dur da öyle.
Ben gidiyorum ya. Geç kaldım, ben adama bakacağım.
Tere aldık. Şöyle onu da göstereyim canlarım.
Göstersen.
Bunları eşime geç kalma.
He he, erken gelin diyor.
Bunları eşime diye aldık. Bu şeker hastası olduğu için bacılarım bu tere. Bu maydanoz bizim terelerimiz, maydanozlarımız daha çıkmadı bacılarım.
Esra.
Ondan sonra şu salatalık. Eşim bunları giriyor çıkıyor bu salatalığını. Yani tuzsuz yani.
Anne şey. Bizim bir tane daha poşetimiz vardı sanki.
Arabadadır.
Anne bak hele.
Esra.
Arabadadır bakın.
İnge koş.
Gel bir arabaya gidelim yenge.
İnge koş.
Bir tane şöyle kıvırcık marul aldık. Ben bunu yeşillikleri yıkıyorum bacılarım. Yani ya ben ya da Ayşe yıkıyor. Üstüne de limonu sıkıyor. Eşim bunlardan yiyor. Yani bir hafta 10 gündür eşim kendine dikkat ediyor. Kurban olduklarım. Sizleri yaradana kurban olayım ben. Kurban olduğum bacılarım. Önce Allah'ıma kurban olayım. Sonra sizlere kurban olayım. Şu neymiş? Ha, burada da süt çıktı. 4 tane almıştık sütü. İçimin doğal sütü. Ondan sonra üçü bir arada kayfemiz. Kayfe bittiydi. Kayfe aldık şöyle. Ben hep bunlardan alırım canlarım. İçinden bir de bardak var. Bunları ben hep böyle alıyorum. Değişik değişik şeylerinden yani 6 tane 6 tane biriktiriyorum bu fincanları da. Bu göstereceğim ama size. Hadi göstereyim. İçinden bir de şöyle fincanımız çıktı. Onu da sizlere göstereyim.
Ay bu da değil.
Şöyle göstereyim sizlere bacılarım bunları da. Ne arıyorsunuz annem siz?
Mevlana'dan aldığımız poşet o.
Getirdiniz mi? Sonra mı koydunuz da unuttunuz?
Bilmiyorum.
Yo.
Kızım dayın buradaydı ya.
Getirdiydik.
Götürdünüz ya dayını.
Nereye götürdük?
Yeşil poşet değil mi götürdünüz?
Esra nerede yenge?
Şu da kolonyamız. Onu da sizlere şöyle göstereyim bacılarım. Kolonya da açılmış mı anam yoksa he. Şöyle bir çivi. Şöyle bir yeni çıkan samırsaklardan da şunlara bakın hele bacılarım. Bunlar da samırsak. Samırsak iyi oluyor. Benim tansiyonum ne yükseldi mi diye bir tane ağzıma diye atıveriyorum. Tansiyon ne dengeliyor samırsak. Bir tane kara eliyane aldık. Şöyle.
Sebzelerde bugün bu hafta yani cuma günü ben bir düşüş gördüm yani fark ettim bacılarım, kardeşlerim. Dün bir Perşembe pazarına ben gittim sordum almadım. Biber 20'ye vardı, 25'e vardı.
Ne?
Bugün de Aksaray Cuma pazarında yeşil biberin kilosu 15'e inmiş. Salatalık 8,5'a inmiş. Patlıcan 10 milyona inmiş. Şöyle 2 kilo patlıcan aldık. Yani 2 gün sonra ağzımız açılır. Patlıcan yemeği pişiririz. Dolma doldururuz. Başka ne var ki? Eşim bir elma aldı. Bu nasıl elmaymış? Anam kocaman kocaman. Size bakın hele bir bacılarım nasıl büyük bu zamanı. Benim kadar var vallahi bu elmalar. 3 kilo mu? 3 kilo elma aldı şöyle. Böyle domates aldık. 4 kilo domates aldık. Ayşe. Şunu şu da kızım gel. Biber bu hafta indirimdeydi şunu.
Biberi mi getireyim?
Konuşamadım. 15 liraydı. Bunu da biz bunu domatesle salatalığına yani kahvaltımızın yanına ne doğrağı yok, yiyor. Mesela melemen yapıyor. 2 kilo da biber aldı eşim canlarım. Biz bugün böyle bir alışveriş yaptık.
Gel. Cine.
Esra gelme buraya aman diyeyim git. Ne giymiş geliyor. <laughs> Ne giymiş geliyor. Gelme kızım giyip de.
Sıfır kolu giymiş, üşür.
Yok annem giyme onu. Biz böyle bir alışveriş ettik bacılarım.
Tamam geç.
Şöyle Ayşe bir şey aldı. Hamur kabartma tozu. Bir kenardan gel de ben sana vereyim sen götür alıp dolabımıza.
Sen ona düşün de ben geliyorum hemen.
Bunlar dolaba konsun.
Bak hadi. Giden de nefesini alacağım. Nefesini almam dedi.
Şunu bir tane. Esra kendine şey almış şunlardan kakaolu süt.
Anne şurada durabilir miyim?
Dur da bu yanına gelme üstüne ne diyorum seni bak.
Yok gelmem de. Aha.
Şu neymiş ya?
Baba det.
Şunu şey koy şöyle altına. Gelme bu yana öyle.
Gelmem kız. Neymiş baba? O sütleri yatarken hepsini içeceğim.
Bir tane 4 5'ini de mi içeceğim?
He.
Git kız. 5'i de içilmez kızım onu.
Düştü bile bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var.
Ha şunu da koyaydın şeye Esra.
At.
Şunu atayım da koyalım.
Ekmeğimizi yedik.
Aşımızı yaptık.
Ayşe de çay koydu. Çay kaynıyor ocağımızda diye bacılarım. Zaten bir bardak su içtin miydi ya? Hiçbir şey canın istemiyor. Doyuruyor hemen. Ben şu yağı hiç sevmem bacılarım. Hiç doğdum dualı. Ben bu yağı ağzıma almam. Nasıl yerim? Bazlamana yapan da erirse bazlamanın üstünde öyle yerim. Ya derse ben bunu ağzıma almam da yemem de. Kolonya da az akar gibi olmuş. Oy, şu nasıl şekermiş bir bakayım, iyi miymiş kötü müymüş? Gelen giden olur diye şeker aldık. Ben de en çok şu şekeri severim.
Ben onu hiç sevmem. Hani şu sarı var ya.
He? Al kızım Ayşe şunları koy kenardan geç.
Şimdi.
Bir kız gelme sen öyle buraya.
Niye?
Hı.
Şunu alayım da ben gidiyorum.
Git.
Bakalım nereye gidelim?
Gideceğim mi?
He? Ne gidiyorsunuz? Gidelim.
Ne diyor kız?
Ne bileyim bir şeyler dedi de anlamadım. Anne, onlar var ya videonu kapat iyileştireyim.
Et.
Dolap ağzına kadar dolu.
Hı.
Yeşillik hep. Hadi.
Şekerimi yiyeyim anam. Dişime yapıştı.
Hangisinden yiyor?
Turuncudan.
İyi mi? İyi mi?
Abo. Nerede olmuştu? Bir tane de yiyeyim. Şu iyi mi ki? Kentin ama iyi olur ya kentin. Ülker kent mi olur?
Hı hı.
Ne?
Hı.
Kulağına bir şey söyleyeceğim değil mi?
Söyle bakayım.
Temizin kaynadı ya çay.
Yenge anladın mı?
Hı.
Soba yakmış mı abim?
Hiç bakmadım.
Ya sen soba yanıyor mu kızım?
O da soğudu kız, biz daha yeni poşete girdik.
Ha? Yakmış mı?
Geçti girelim.
Soğuk mu inceyimiz?
He? Vallahi.
Üstüne şu şey bitmiş, onu ne atıverin? Bir geçmiş mi? Hiç mi tutmamış?
Tutmadı herhalde ya.
Hı, o zaman yakalım iyi.
Hmm.
Neyse canlarım benim. Ayşe çayı demledi, biz çay içeceğiz. Biz işte 23 Nisan'ıydı, Aksaray'ıydı, bayram alışverişiydi, kolonyasıydı, şekeriydi, iftar yemeğiydi.
Biz bugün çay bulmuşum böyle.
Videomuz bugün geç kaldı, kusura bakmayın bacılarım, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük de ne diyelim? Özlem'in yaşantısından bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Sünger güzel oldu mu?
Hı hı.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere.
Sırtına kazak giy ama yürü.
Allah'ıma emanet olun.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Sağlığınıza dikkat edin bacılarım, kardeşlerim. Kanalıma abone olun. Destek olun. Bol bol destek olun bacılarım, kardeşlerim. Dur kızım. Elinize, emeğinize, yüreğinize, ellerinize sağlık. Allah razı olsun sizlerden. Şu hayırlı mübarek gün kurban olduğum Allah. Ne muradınız, ne arzunuz, kalbinizde, gönlünüzde ne istiyorsanız Yaradanım Mevlam onu versin sizlere, güldürme beni Ayşe. <laughs> Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Hadi kapatıyorum.
Özlem'in yaşantısında kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Beni yurt içinde, yurt dışında, şehirlerde, köylerde. Herkese selam olsun. Haydi Allah'a ısmarladık. Kanalıma destek olun.